Örümcek ağlarının mucizevi sırrı nasıldı? Arizona Üniversitesi'ndeki bir araştırma, örümcek ağlarının dayanıklılık ve esneklik özelliklerinin birebir taklit edilebilmesi halinde uzun ömürlü ve yüksek esnekliğe sahip protezlerin üretilebileceğini ortaya koydu. Doğa Bilimleri Genel Sekreteri Müge Kanay, örümceklerin sanat eserleri inşa eden mimarları gibi çalıştıklarını belirtti. Örümcek ağlarının her birinde matematiksel oran bulunduğuna işaret eden Kanay, örümcekler dantel gibi işli bu ağları inşa ederken de çok ufak bir canlı olmalarına rağmen vücutlarında dev bir teknolojiyi barındırır dedi. Kanay, örümceğin ürettiği ağın malzemesi ipeğin günümüzdeki en pahalı iplik türü olduğuna dikkati çekerek şöyle konuştu. İpek üretebilmek için tekstil fabrikalarında dev makinelerin kullanılması gerekir. Örümcek bu konuda tüm tekstil makinelerinden çok daha üst kalite üretim gerçekleştirir. Karnın altındaki ufak bir alanda adeta fabrika gibi çalışan mikro boyuttaki küçük organlar yardımıyla üretilen ipek çok şaşırtıcı özelliklere sahiptir. Örümceklerin ürettiği ipek kendi uzunluğunun dört katı kadar esneyebilir ve son derece hafiftir. Örneğin dünyanın etrafını örümceğin ürettiği ipekten bir iplikle saracak olsak bu ipliğin ağırlığı sadece üç yüz yirmi gram gelir. Bu kadar hafif olmasına rağmen dünyanın en dayanıklı ve sağlam malzemeleri arasında yer alır. O kadar sağlamdır ki aynı kalınlıktaki çelikten beş kat daha sağlamdır. Örümceğin ürettiği ipeğin nasıl bu kadar dayanıklı olabileceğini araştıran bilim adamlarının bu sırrı çözmeye bir adım daha yaklaştığını, süper büzülme özelliği, araştırmacıların örümcek ağının da süper büzülme özelliği tespit ettiğini belirten Kanay, ördükleri ağlardaki esnekliğin kullanılan malzemenin özel yapısından geldiğini söyledi. Kanay, örümcek ipeğinin yüksek miktarda neme maruz kaldığında suyu emdiğini ve emilen suyun ipliği yüzde yüz nemli ortamda yüzde elli küçülttüğünü vurgulayarak şöyle konuştu. Bir başka deyişle inşaat sırasında malzemenin içeriğine su ilave edilerek ipeğe esneklik kazandırılmış olunuyor. Örümcek ağlarını esnek yapan bir başka özellik ise örümceklerin örme işlemi sırasında ağlarının üzerine küçük damlalar eklemeleri. Bu damlalar yapıştırıcı görevi görüp basıncı dengelerken aynı zamanda başka bir işe daha yarıyor. Örümcekler damlaların içine ipliklerini sıkıştırarak pay bırakıyorlar. Böylece ağ dilediği kadar esnerken damlaların içinde pay olarak bırakılan iplikleri kullanarak esnekliğini artırıyor ve kopmuyor, yırtılmıyor, delinmiyor. Evrende, tabiatta Rabbimizin yaratmış olduğu her bir varlığa en mükemmel özellikleri lütfeden, varlıkları en güzel surette yaratan, varlıklarda farklı özellikler yaratan, bu özellikleri de insanlığın hizmetine sunan Rabbimiz her bir canlıya vermiş olduğu kabiliyetin insanlığın hizmetine sunulduğunu Ve insanların bu canlılardan örnek alarak yeni icatlara yelken açtıklarını biliyoruz. Eğer bu canlılar incelenir, incelenmeye devam eder ve onlardan nasıl istifade edileceği, insana nasıl bir fikir vereceği, yeni icatlara da nasıl bir fikir vereceğini araştırırsak inanıyorum ki teknoloji bugünden kat kat daha ilerilere gidecek ve insanlık aklının sınırlarını zorlamaya devam edecektir. Hayatı kolaylaştırma adına birçok buluşa imza atacaktır.